Merhaba arkadaşlar, kıymetli hekim arkadaşlarım, kıymetli tıp fakültesi öğrencisi arkadaşlarım. Bugün çok fazla soru gelmesi üzerine özellikle önceye dayanan, yani iki bin bir, iki bin iki, iki bin üç yıllarına dayanan Amerika'daki tecrübelerim doğrultusunda size Amerika'da tıp doktorluğunun temel elementleriyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Gerçekten çok fazla e, soru aldık bu konuda e, ve çok fazla izlendi video. Genellikle biliyorsunuz şu dönem herkes Almanca çalışıyor çılgın gibi. E, benim e, çok meşhur bir devlet hastanesindeki e, birçok e, doçent, profesör arkadaşlarım bile oturdular, Almancayı e, ihtiyaç olan seviyede öğrendiler ve e, çoğu Almanya'da şu anda, yani yaklaşık on iki on üç arkadaşlık birbirimizi çok iyi bilen, tanıyan, yarıdan fazlası gitti. Ee, çok ciddi bir akıntı var yurt dışına, medeniyete doğru. Ee, burada önemli olan şey TOEFL. Amerika için ben özellikle konuşuyorum, yorum yapıyorum. Amerika'da bizim zamanımızda, yani doksan sekizlerde, doksan dokuzlarda, doksan yedilerde E C F M G'nin kendi İngilizce sınavı vardı. Fakat şu dönemde artık TOEFL geçerli oluyor. TOEFL'ı kabul ediyorlar. Birinci basamak olarak ivediyetle TOEFL sınavına girmemiz lazım. Şimdi TOEFL ne? Test of English as a Foreign Language. Gerçekten çok kaliteli, çok güzel bir test. Bunun e, reading kısmı var, yaz, okuma, writing var, yazma, listening var. Bir de anlama kısmı var, pasaj okumalar. E, bunlarla ilgili soruları e, sesli olarak duyduğunuz sorular da var. E, interview I E L T S'te olduğu gibi direkt canlı interview bunda yok. E, o yüzden biraz daha I E L T S'e göre daha kolay bir sınav. Ben I E L T S'e de girdim, TOEFL'a da girdim ama her ikisini karşılaştırırsak TOEFL daha kolay gerçekten. Temel iyi bir İngilizce ile rahatlıkla doksanın üzerinde, doksan beşin üzerinde bir not alırsanız, not zaten yüz yirmi üst seviye, en üst not yüz yirmi. TOEFL sınavını geçmek bizim temel elementimiz, temel başarımız. İvediyetle Amerika'ya adım atmak için karar verdiğiniz günden itibaren yapacağınız ilk şey TOEFL sınavına girmek olmalı. Kendinizi hem bir denemiş olun hem de e, kaç alacağınızı bir görün. Özellikle TOEFL sınavını e, verince insan biraz tecrübeleniyor. İnternette de TOEFL'a kaydolunca e, çok makbul fiyatlarla e, TOEFL'ın kendisinin e, hazırlık kaynakları var, kaynak kitapları var. E, daha çok artık hep e, biliyorsunuz e, computer based oluyor, bilgisayar üzerinden oluyor e, bütün sınavlar. E, o kaynaklardan da faydalanabilirsiniz. İyi bir not aldıktan sonra TOEFL'dan, ki bu en basit ve ilk basamağımız, Amerika Birleşik Devletleri'nde tıp eğitiminin yolu açılıyor. İvediyetle bu yaz buna öncelik vermenizi tavsiye ederim. Sonunda meyveleri çok iyi, çok tatmin edici, çok, çok mutlu edici. İyi ki oturup dizimi kırıp çalışmışım dersiniz.